Ver bakalım.
Evet dur.
Ver bakalım yazayım.
Al al. Al şimdi.
Herkese selam arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle yeni kağıttan yazdım.
Biz sizlerle yazdığımı
Söylüyorum. E, ara, telefona gir. Bura bura.
telefon.
Hı. Ben söylüyorum.
Söyle.
E, sıfır beş otuz altı
Sıfır beş otuz altı tamam.
otuz altı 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 altı
Altı altı altı altı
altı altı altı.
altı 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 altı.
Ya yanlış yazdın sen. Arayalım. Fek, e, acil durum aramaları Fekal. Fekal seç.
Fekul F K.
Evet evet şu şu bastım ben. Hmm, kapat. Şimdi diğer numarayı söyleyeyim mi?
Söyle.
iki yüz altmış altı.
İki yüz altmış olur, sen yaz.
Dur dur. Ben yazayım mı? Heh, e, ara şimdi. Ve Fekal'ı seç, tamam mı?
Aradım.
Benim sim kartımı. Kapat. Ben diğer numarayı söylüyorum.
Şunu sen.
sıfır dört on iki.
Sıfır dört o ay on iki tamam.
Ay on iki.
Dur yanlış.
Ben bir de ben söylüyorum on beş.
Heh. On beş. On beş tamam.
Araya.
Aram.
Tekrar.
Pekil.
Kapat. Şimdi diğer numarayı söylüyorum.
Dur söyle.
on sıfır sıfır.
On sıfır sıfır on sıfır sıfır.
Ara. Fekal'ı seç ama.
Fekil.
Şimdi kapat. Ben diğer numarayı söylüyorum.
Söyle bakalım.
sıfır sıfır otuz bir
Sıfır sıfır otuz bir tamam.
iki yüz on sekiz
İki yüz. O nerede? On on sekiz
bir de e, e, sıfır otuz üç doksan dokuz.
sıfır otuz üç sıfır otuz üç.
E, yan
Bir de başka.
e, doksan dokuz.
Dur nerede? doksan dokuz arıyorum.
Heyecanlandık ya.
Çaz. Şimdi çıkar.
Yanlış oldu sanırım, yanlış oldu. Bir daha okuyayım. sıfır sıfır hmm.
Sıfır sıfır.
E, otuz bir
Dur yanlış değil. Otuz bir.
Bir de e, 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 iki yüz on sekiz
İki yüz on sekiz.
e, ot, sıfır şeyi otuz üç dok, dok, e, e, otuz üç doksan dokuz.
Sıfır otuz sıfır otuz otuz üç doksan dokuz arıyorum.
Yanlış olursa ben arayayım. Hmm, bakayım. Aa yanlış oldu, dur. Ben seçeyim mi? Bak ne söyleyeceğim, bak şunu sıfır bir yapacaksın bak.
Yazıyorum bak. Haydi şunu düşürmeyelim. Ben yazıyorum Elif bak. Şimdi hemen arayalım. Ah, ara. Bakalım. Ben, ben Meryem diye kaydet.
Meryem.
Evet ben yazayım hatta ben yazayım.
Maria.
Hmm.
Ma Martin.
Yok Meryem, Meryem.
Mari, Maria.
Heh, şimdi kaydettim.
Maria.
Şimdi arayalım. Elif, Fıkıl seç. Hoparlör.
Hoparlör nerede? Ha, şurada.
Şimdi telefonu kapat. Ee, çık şuradan bir de fekalı gir.
Bakar.
Şimdi kapandı.
Ne bu ya Ayaz?
Ha, şimdi ben söylüyorum. Ee, sıfır beş otuz bir. Anne biz yapıyoruz. Sıfır otuz bir.
sıfır otuz bir dur.
Evet.
sıfır otuz bir.
Ya yanlış oldu. beş otuz bir.
beş otuz bir.
Evet.
beş otuz bir.
Evet. altı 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 sıfır sıfır.
altı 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 sıfır.
Yok. altı sıfır sıfır.
sıfır sıfır sıfır.
Ara. Türkiye çıkar. Elif belki Türkiye çıkar. Elif diğer numarayı söylüyorum. Söyleyeyim mi?
Söyle.
sıfır beş kırk bir
sıfır beş nerede? Kırk bir.
sekiz on altı
sekiz on altı
otuz iki otuz beş.
otuz iki otuz beş.
Arabaya yakalım.
Arayın. Çıkalım şimdi diğer numaraya geçelim.
yüz.
Yüz tek mi?
Evet.
Yüz. Tamam.
Ara.
Arayalım. Şunu seçeyim, fax.
E, kapat şimdi. Ben söylüyorum.
Dur söyleme. Heh, söyle.
Her e, e, yüz e, e, şey yüz yirmi üç
yüz yirmi üç.
Ara fekalı seç. Tamam mı?
Ara fax. Aa, yanlış seçtim.
Aa, yanlış seçtin sen. Şuradan fekalı seçmeliydin. Fekalı bu.
Kafam karıştı. Elim yanlışlıkla değdi.
Tamam o zaman. Ama acil durum aramalara basma, fekala bas, olur mu? yüz yirmi beş.
Dur daha girmemişiz.
Bir saniye.
Dur daha girmemişiz.
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş tamam.
Ara fekalı seç. Ama acil durum aramaları seçme.
Şaka. Şimdi çıkalım.
Evet şimdi. Evet, evet Elif
Videomuzun sonu, biz videomuzun sonuna daha geldik arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi, hadi.
Beğeni olma, like atmayı unutmayın.
Bir daha kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Bye bye.
Hoşça bye bye.
Bye.
Hoşça kalın.